Olmaz Recep emmi. Baba yadigarı ekmek kapını satmam.
Rahmetli babanla sen askerdeyken anlaşmıştık biz. Senin dönmeni bekledik satmak için. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Buradan kazandığın parayla vergi bile ödeyemezsin. Babanın da hülyası buydu. Sat burayı, git İstanbul'a yerleş. Zaten köyde kimin kimsen kalmaz.
Biraz düşünmeme izin ver Recep emmi.
Hem benim gibi alıcı bulamazsın. Ne var düşünecek? üç yüz elli bin lira bu. Bu kadar parayı veren olmaz. Ben köyün bütün topraklarını satın aldım. Bir burası kaldı. Onun için ısrar ediyorum. Hele şu tapuyu bir görelim.
Hadi dayan! Daha kuvvetli! Dayansana! Allah kahretsin!
Ayaklarım soğuktan donmak üzere. Nereden girdik Allah'ın belası bu yere?
Ne bileyim ben, girdik işte.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacaksak yapacağız. Bu yakınlarda bir tamirci bulursak paçayı kurtardık sayılır.
Bakalım bari.
Hadi.
Ver şu çizmelerimi.
Al.
Çantamı da ver.
Sana üç gün müsaade. Düşün düşünebileceğin kadar. Hadi eyvallah.
Oh. Ah. Bittim artık.
Ben de öyle, kolay mı? Şuraya bak. Şey, arabamız yolda kaldı. İçeri girebilir miyiz acaba?
Tabii, buyurun.
Hadi gel.
Buyurun oturun.
Hava da kararıyor. Nereye gidebiliriz bu saatten sonra?
Burada sabahlayabilir miyiz?
Benim yatağıma tenezzül ederseniz burada kalabilirsiniz.
Başka çaremiz yok.
E, buyurun.
Buyurun, üstünüzü kurutun. Hasta olabilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, çok mersi.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, iyi yolculuklar.
Benzin koy, yağı da değiştir. Kendine gel, benzin taştı.
Paralar için teşekkürler. İstanbul'a gelirsen borcumuzu öderiz. Mı? Bizi kime sorsan tanırlar, Hale ile Jale.
Maalesef bozuk param yok.
Sende var mı şekerim?
Buyurun. İyi yolculuklar.